Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yaşar Temek. Ordu'dan geldim.
Nereden geliyorsunuz?
Ordu'dan geldim.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Özel problemim vardı, evet. Ondan sonra daha gerisinde devam etmeyeyim.
Bitkisel ürünlerden ne kadardır kullanıyorsunuz?
9 aydır kullanıyorum.
9 aydır hangi üründen kullandınız?
Formen kullandım.
Peki bitkisel ürünlerden sonra ne gibi faydalar gördünüz?
Vallahi üründen fayda gördüm. Şu an şikayetim yok.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Vallahi Allah ondan razı olsun. Allah ne muradı varsa versin. Her şey için teşekkür ederiz.